Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size limon çekirdeklerimi göstereceğim. Bildiğiniz gibi yaklaşık 2 hafta önce dikmiştim bunları, çimlenmişlerdi. Bir kısmını şöyle yumurta kabuğuna dikmiştim. Bunlar çok güzel büyüdüler. Bir tanesi hariç. Onu da şöyle göstereyim. Bu bir türlü çıkamadı dışarıya. Şöyle yeşil kısım görünüyor ama artık hani güçsüz müdür ya da başka bir sebep mi var, ondan dolayı mı bilmiyorum. Bir türlü topraktan dışarıya çıkamadı. İlk önce arkadaşlar yumurta kabuğundaki çekirdeklerim topraktan çıkmaya başladı. Daha sonra saksıya dikmiş olduğum bu çekirdekler çıktı. Bunlar biraz küçük ama yavaş yavaş büyüyorlar. Evet arkadaşlar, şimdi yumurta kabuğuna dikmiş olduğum bu çekirdekleri saksıya dikeceğim. Daha önce de söylemiştim size. Şu kısmını deldim. İçindeki su tahliye olsun diye. Eğer bunu delmeseydim içinde büyük ihtimalle küflenme olacaktı ve tohum çürüyecekti. Şimdi şu kısmını hafifçe kırarak şöyle bunu toprağa dikeceğim. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Yumurta kabuğu hem buna besin kaynağı olacak hem de zararlı bakterilerden, böceklerden koruyacak. Bunu biraz daha toprakla kapatabilirsiniz, kabuk görünmeyecek şekilde. Şunu da buraya dikelim.
Evet, bu şekilde dikim işlemini gerçekleştirdik. Ben şimdilik bu şekilde küçük saksıları diktim. Siz eğer imkanınız varsa daha büyük saksıları da dikebilirsiniz. Tabi büyüdükçe daha da büyük saksılar alacağız. 15-20 litre saksılar bu limon çekirdekleri için çok uygun. Onları tercih edebilirsiniz. Arkadaşlar bu saksıların altlarına ben çakıl taşları koydum. Tahliye işlemi, suyun tahliyesi daha rahat olsun diye. Toprak karışımında %50-60 bahçe toprağı, geri kalanında işte torf, kokopit, perlit koyabilirsiniz. Benimki çoğunlukla torf karışımı. Bahçe toprağı hani bulma şansım yoktu, o yüzden bu şekilde yaptım. Ama dediğim gibi ideal olan %60-70 bahçe toprağı, işte geri kalan kısmını torf, kokopit, perlit, kum karışımı kullanabilirsiniz. Ben bu çekirdekleri arkadaşlar işte pazardan, marketten aldığım çekirdeklerden çimlendirdim. Eğer fidan olarak evinize almak isterseniz Yediveren Mayer cinslerini tercih edebilirsiniz. Çünkü onlar saksı için daha uygun oluyorlar. İleride tabi gelişimini görürsek birkaç seneden sonra bunları ben aşılamak istiyorum. İşte o şekilde cinslerle aşılayacağım. Arkadaşlar limon çekirdekleriniz güneş ışığına bol ihtiyaç duyar. Bu yüzden cam kenarına koymanız daha uygun olacaktır. O yüzden evinize güneye bakan pencere kenarlarını tercih etmelisiniz. Eğer evinizde ışık imkanı azsa floresan yardımıyla ya da farklı ışık kaynaklarıyla desteklemelisiniz bitkinizi. Toprak arkadaşlar pH'i 6-6,5 aralığında olmalı. Yani hafif asitli toprakları seviyor limonlar. Eğer toprak biraz alkalinse bunu içine kükürt koyarak biraz daha asitik hale getirebilirsiniz. Tabi gübre takviyesini de unutmayın. Azotlu gübreleri yaz aylarında tercih edebilirsiniz. Kışın da arkadaşlar 10 dereceden az olmayacak şekilde oda sıcaklığında bitkinize bakabilirsiniz. Hani işte oda sıcaklığında değil tabi. 10 derecenin altına düşmüş şekilde. Çünkü kış ayında bir nebze olsun bitki yaşamalı. Hani sürekli sıcak ortamda kalırsa bitkinin gelişimi yavaşlayacaktır. Evet, can suyunu da verip arkadaşlar videoya son vereceğim. Bu saksının toprağı biraz az geldi. Bunu ilerleyen zamanlarda biraz daha büyütebilirim. Şöyle toprak kurudukça nemlendirin. Çok aşırı da su vermeyin. Köklerini çürütürsünüz.
Yavaş yavaş sulayalım. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.